Who can take my hand in the flood?
Yadigar harabeleri uzun kıyı puzzle bulmacası, artık nasıl isimlendirirsek buna bakacağız. Bu yadigar harabeleri uzun kıyı haritadaki konumu şöyle gösterebiliriz. Şimdi bunun içerisindeki süsü bulacağız. Bakalım nasıl bir sürpriz bizi bekliyor. Göreceğiz. Nasıl bir bilmece, bulmaca, puzzle yapılmış.
An old world ruin. I wonder what's inside.
Aloy'un da dediği gibi onu göreceğiz.
Okay, time to take a look around.
Hmm, bir şarj terminali bulduk. Ana. Biz içeriden bir bakalım ona. Evet, orada bir pilli bir durum söz konusu. Burası içerisi. Şurada bir şeyler var. Ön süse bir bakalım. Süsün nerede olduğunu bulabilirsek. Bir havalandırma paneli. Sandık. Şey, şu taraf, evet, şurada mavi parlayan bir şey var. Sanki yolumuz burası gibi. Şurada bir kontrol paneli, bir orası bir asansör. Tutunma noktası ve
There's a relic inside the tower. Looks like another ornament.
evet, süsü bulduk.
But how to get in there?
Aloy'un dediği gibi oraya nasıl gideceğiz? Konu o. Onun arkasında bir terminal yeri var. Şu tepeye bir çıkalım önce bir. Daha net bir görüş elde edelim. Ve tekrar şurada bir şey var. Evet, pilimizi bulduk. Öyleyse oraya gidelim. Pilimizi oradan çıkaralım. Yerine takalım.
Energy cell.
Önce bir asansörü bir çalıştıralım.
This thing's losing its charge fast. There. Power's restored.
Güzel.
The relic I saw in the tower should be up above.
Asansör. Tamam, çalıştıralım asansörü.
I'll find a way up there. It's working.
Ama bu şekilde çok kolay olacak gibi geliyor. Yani şu havalandırma panelini açıp üste doğru yukarı mı çıkacağız? Evet, orada tutunacak yerler var ama buradan yukarı çıkamayız. Bize kutu gibi bir şey lazım. Şuraya bir göz atalım. Şunun arkasında kırmızı bir şey var. Demek ki patlatılan bir şey. Evet, kutumuz da orada. Evet, kutuyu bulduk. Onu asansöre getirmemiz lazım. Oraya da biraz daha yüksek bir yerden. Onun tepesi açık mı? Açık gibi gözüküyor. Şurada bir yer var. Ha, oyun bizi nereye götürüyorsa açıkçası <laughs> oraya doğru yol alıyorum. Çok fazla
Okay. Where to now?
düşünmüyorum. Hmm. Şuralarda tutunma yerleri varmış. Neyse biz önce şu kutuya doğru bir gidelim. Tam tahmin ettiğim gibi. Seni de bir tutuşturalım. Şu yolu bir açalım. Kutuyu bir asansöre bir koyalım.
Great.
Bakalım nasıl bir şey şekillenecek. Ondan sonrasını düşünürüz. Yine her zamanki gibi oyun bizi nereye götürüyorsa biz de oraya gidiyoruz. Eskilerin deyimiyle fazla fantazi yapmıyoruz diyecektim ki bu kutu buradan geçmez. Kutuyu asansöre nasıl sokacağız? E, kutuyu aşağı atarız. Asansörü de aşağıya indiririz. O zaman olur.
Yok, kutunun üstüne değil. Kutuyu asansörün içine. Hı.
This could help.
Şimdi oldu. Panele yetişebiliriz. Bakalım oradan da oraya çıkabilirsek süsü alırız. Bitecek gibi sanki. Mutlu muyum? <laughs> Hayır değilim. Kesin bir pislik çıkacaktır. Evet, şimdi oraya geldik. Evet.
Ledges up on the wall, but I don't think I can reach them from here.
Aa. Aloy söyleyeceğini söyledi. Oraya yetişmez. Oraya yetişmeyecek. Peki. Bir deliğimiz var. Bir tutunma yerimiz var. Kutu burada. Peki kutuyu buradan çıkartıp asansörün üstüne koyarsak o zaman oraya yetişiriz. Fakat bu sefer oraya nasıl gireceğiz? O da büyük bir sorun şimdi. Evet, onu da düşünmek lazım. Biz önce bir asansörü bir çağıralım. Asansörün üstüne kutuyu koyacağız ama asansörü yükselttiğimizde panele nasıl yetişeceğiz? O büyük bir sorun. Bayağı büyük bir sorun olur. Şimdi bunu itersek asansörün üstüne düşecek. Evet, asansörü yukarı kaldırdığımız o zaman yetişecek. Fakat asansörün içerisinden yukarı çıkamayız. Ancak şuraya, şu deliğin içine belki süzülerek, şurada çünkü tutunma yerleri var. Planörle inebiliriz. Çünkü bunu attık mı bu gidecek. Atalım madem öyle. O mantığı bir sürdürelim.
Down it goes.
Zaten gitti artık. <laughs> Kutuyu geri çıkartamayız. <laughs> Şimdi ayarlayalım. Evet. Geri çıkalım ve asansörü aşağıdan binip yukarı atalım. Kutuyu yukarı çıkaralım. Şimdi sorun bunu çözmekte kalıyor. Oradan oraya nasıl yetişeceğiz ya da planörle delikten içeriye girebilir miyiz? Her ne kadar eskiler fanteziye girme dese de aklıma başka bir fikir gelmiyor. Çünkü başka bir kutu yok. Evet, şimdi oraya yaptık. Peki. Deneyelim.
Şuradan çıkma yeri vardı. Çıkalım. Evet oyun severler. Deneme bir. Bakalım birinci denemede o deliğe planörle süzülebilir miyiz? Oradan önce şuraya bir çıkalım. Buradan da hmm, atlayarak <laughs> evet oldu. Buradan
This'll break my fall.
evet oldu.
Made it.
<laughs> Evet oyun severler, süzülmemiz gerekiyormuş. Çok fanteziye girmeyeyim <laughs> desem de <laughs> fantastik bir düşünceyle oldu. Süsümüzü, şu kalpler çıkaran süsümüzü alalım.
Got another ornament. I wonder what kind of lights this one will show. Hmm. Better make a trip to see Stemmur.
Tabii ki kalp gibi ışık salacak. Çıkaracak, çalmayacak, çıkaracak.
I am lonely in a crowd,
Videomuzu noktalarken esenlikler diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
but when you hear me, you'll be near me. Stay with me in the flood, in the flood.